Burası onların evi. Artık kendine gelsin herkes. Yani kendini çok ciddi, çok becerikli sayan her kim varsa yöneticilerden bu ülkeyi bir kendine gelsin. En büyük ayıbınızdır burası. Artık birinin burayı sahiplenmesi gerekir. Kimindir burası? Hepimizin. Buna tutun Cumhurbaşkanı, Başbakanı, yani hepsinin ayıbıdır burası. Ama artık yeter. Siz de yapmanız gerekenleri yapın. Merhaba, bugün Minareli Köy'de yaklaşık 2016 yılından başlayarak bugüne kadar zar zor birinci ve ikinci etabı bitmiş olan 18 yaş üstü yatılı ve rehabilitasyon merkezinin, binamızın önünden size seslenmek istiyoruz. Çok dertliyiz, çok öfkeliyiz. Bir türlü bitmiş olmasına rağmen açamadık. Gördüğünüz gibi otlar tekrar bürümüş. Her seferinde açılacak, açılacak ama esas açılamamasının nedenini bugün sizlerle paylaşmak istedik tekrardan. Engelsiz Yaşamı Destekleme Derneği olarak ve Başkan Yardımcısı Şahveren Hanım, diğer yönetim kurulu üyelerimiz ve Engelsiz Yaşam platformumuz da var bu arada. Biz yıllardır çalışıyoruz ve getirdiğimiz noktada daha detaylı artık anlatmak istiyoruz yaşananları ve niye açılamadığını. Birazcık belki yetkilileri utandırırız, belki fitilleriz, ateşleriz. Bildiğiniz gibi ülkemizde o açılacak, o açılacak, daha açılmaz, yarı buçuk. Biz bunları sizinle paylaşmak istiyoruz. Hangi noktada olduğumuzu. Belki artık ne bileyim daha fazla bir ivme kazandırır diye düşünelim. Burası 18 dönümlük bir yerdir. Şu anda yaklaşık 12 bin metrekarelik bir alan içerisindeyiz. Daha sonra detaylı veririz size onların. Burada geldiğimiz aşamada artık biz dernek olarak üstlendiğimiz iç donanım yatırımını üstlenmiş vaziyetteyiz ve bazı siparişlerimizi de verdik.
Yatakhanelerinden, mobilyalarından, ofislerinden hepsi hazır durumdadır. Şahveren Hanım yıllardır çalıştığı rehabilitasyon bölümünde ama öncelikle bir binayı gezdirmek isterim. Ne hale geldi? Hiçbir merci tarafından sahiplenmeden içerisini göstermek isterim. Hem odalarda neler tasarladık, neler planladık, hangi faaliyetler yapılacak söylemek isteriz. Bir de ne haldeyiz? İşte biz hiçbir şeyimize sahip çıkamadığımızın göstergesidir. İçeriye girelim. Bu bina ilk önce tabii ki bina şart. Buranın temeli atıldığında ben karelerde çıkmak istemedim resmi makamlarla. Çünkü dedim benim için temel atması değildir önemli olan, açılışlardır. Gerçi bizde açılış da artık açılmadan açılışlar var. Açılacaktı, açıldıydı, açılmadıydı. Bu bina bitti. Bu bina güvenlik altına alınmadı. İlk etapta güvercinler istilasına uğradı. Size yürüyerek göstermek de isterim. Güvercin pislikleri öyle böyle değildir burasının içerisinde. Ve bu viniller hep yabancı markadır. Bütün malzemeler çok kaliteli seçilmiştir. Çünkü uzun ömürlü olacak olan bir şeydir ve basite kaçılmadan yapılmıştır burada da malzemeler. Bu tamamen bizim duyarsızlığımız ve değer vermememizden kaynaklanan, sahiplenmememizden kaynaklanan bir sorumsuzluk örneğidir. Birçok alanda olduğu gibi. Bunları biz yine 50 kişi geliriz, temizleriz ama inanın çoğunuz biliyordur. Bu güvercin pisliğinin bırakacağı zarar nedir bu vinillerin üzerinde bilemiyoruz. Temizlenmeyince göremeyiz. Doğal olarak her binanın akıtma sorunu olabilir bina yerleştikten sonra. Onlar zaman içerisinde yine bir tadilattan geçti. Ama bina boş. Bu da yetmezmiş gibi ilerlemek isterim. Bir soygun olayı yaşandı. Burada bir soygun olayı yaşandı ve bu soygun bir defada yapılmadı. Bir, iki, üç defada yapıldı ve biraz sonra göstereceğim size. Bir odamız daha vardı. Buranın bütün kabloları çalınmıştır. Çalınıp satılmıştır. Etap etap bunun içine güvenlik olmadığı için girilip etap etap burası soyuldu. Bütün kabloları alındı. 2-3 partisi satıldı.
Son parti ele geçirildi, yakalandı da ama malzemeler kayıptır. Şu anda bu kadar para yatırımı yapıldıktan sonra en az 200 bin dolar gibi bir tekrar masrafı var buranın, sadece hırsızlıktan dolayı. Biz 2-3 defa geldik, sinir krizlerimizi geçirdik, utandık. Ama bunları herkesin de görmesini isterim. Biz gerçekten elimizden geleni yaptık ve bundan sonra da buranın açılması için daha sert bir şekilde hareket etmeye devam edeceğiz. Bununla da başlamak istedim. Bu rezaleti herkesin görmesini istedim. Burayı güvenlik bekler. Sözüm ona güvenlik bekler. Ama maalesef bu kapı halen kırık ve her türlü hayvan bunun içine girebilecek durumdadır. Hırsızlar burayı ofis gibi, gelin burada bir bakın. Burada ayrıştırdılar. Ayrıştırdılar, aldılar. Bunlar en son partidir. Götüremedikleri üçüncü etaplarında hırsızlar yakalandı. Hatta bir tanesi düşüp ayağını da kırdı. Ama malzemeler yok. Burada o kadar mutlu bir hayat sürecek ki ihtiyaçlı olan engellilerimiz. Bakın buna bir bakın. Bunu ben nasıl temizleyebiliriz biz bunu? Yani çoğu şeyi yeniden yapmamız gerekecek. Biz halbuki bunu içine harcayacakken yeniden biz bunları yapmak durumunda kalacağız. Ayrıca burada 18 yaş altı engelli çocuklarımız için de bir yatakhane planlanmıştır. Ama bir türlü onu da yapamadılar. Bütçeleri yetmedi. Biz burada bir laundry'de öngördük, laundry'miz var. Hem buradaki çarşafların temizlenmesi için belki dışarıdan da alıp yine bir laundry servisi. Tabii ki bütün bunlar burada kalacak olan, gelecek olan bireylerin kendi kabiliyetleri doğrultusunda öğretilecek şeylerle, yani burasını sahiplenip idaresini de alabilecek şekilde eğitilecekler. Ama tabii ki 70 kişilik bir kadro isteriz. Bu kadroyu <clears throat> maalesef bütçelerine koyamadılar. Bir de kavgası çıktı. Anlaşmalı, sözleşmeli, kadrolu. Burada kadrolu olmaz. Burası kadrolu ekiplerle yürütülmez. Anlaşmalı, performansa dayalı olması gerekir burada çalışacak olanlar.
Burada ne var ne yok. Çatıyı söktüler, içeriden bütün kabloları aldılar. Alamadıkları kaldı. Düşünebilir misiniz yani yıllarını yıllar verdik burası bitsin diye. Ama bitirip de hiçbir şeyimize sahip çıkamadığımız gibi geldiğimiz nokta bu. Bakın.
Klimaları söktüler.
Rahat rahat girdiler, rahat rahat çalıştılar. Rahat rahat söktüler, söktüler, içerisinden istediklerini aldılar. Her taraf kablo, her taraf kablo parçalanmış. Bütün elektrik kutularını söktüler, içinden alacaklarını aldılar. Merdiven de onların.
Tabii atölye şeklinde çalıştılar.
Artık birinin burayı sahiplenmesi gerekir. Birinin sahiplenmesi gerekir. Bu yani şeye benzedi, Girne Antik Limanımıza, senin mi benim mi veyahut yolda, ana yollarda elektrikler çalışmazsa ne bileyim karayollarının mı, elektrik kurumunun mu? Kimindir burası? Hepimizin. Buna tutun Cumhurbaşkanı, Başbakanı, yani hepsinin ayıbıdır burası. Bence yani hiç iş yapmasınlar. Şu anda durup herkes bir buraya baksın. Çünkü sen engelline ihtiyaçlarına sahip çıkamıyorsan bir ülkede hiçbir şeye sahip olamazsın demektir. Aciz bir şeysin sen. Hiçbir şeysin. Hiçbir şeysin. Bırak cezayı açamadık. Bina böyle, bir de bu hale getirdik. Yani daha ne olması gerekir buranın açılması için? Kimi yani kim şey olacak da biraz burayı açacağım mı desin, açacağım, bu kadar para işte buldum, açacağım. Ve bugün gündemde olan sevgili şampiyon meleklerimiz, hepimizin yüreğinde ailelerinin acılarını tahmin bile edemiyorum. Birçok gönüllü işte okul yapmaya kalktı, projeler görüyoruz. Ne olur ilk önce kadrosunu, ilk önce kadrosunu, giderini bu hükümet yapabilecek mi, bu devlet yapabilecek mi? Ona göre yapın binaları. İşte bina. Bina bitti. Bina bitti. İhtiyaç da var. Sürünen engelliler var sağda solda, sürünen aileler var. Canları yanık. Ondan sonra bana yani böyle şov, 10 Mayıs ve 16 Mayıs Engelliler Haftası'dır.
Yani siz de basın olarak bir demeçlerini bile almayın. Bir demeçlerini. Ya da çok isterlerse gelsinler buradan versinler demeçlerini ve ne yapacaklarını burası için. Çünkü burası birçok engellinin geçeceği, hem danışmanlık bazında biz üniversitelerle protokoller imzaladık. Özel eğitim bölümünde öğrencilerin staj yapabileceği bir yer olacak. Hem bu bir otokontrol sağlayacak hem de üniversitelerimiz sonuçta yenilikleri, teknolojiyi, her şeyi bilen insanlar ve biz yeniliklerden de haberdar olacağız. Üretecekler, yani burada gelip oturup sadece
Topluma kazandırmış olacağız aslında onları.
tabii ki bunların uzmanlar tarafından kriterleri ve becerileri yönünde eğitilecekler. Tarımsa tarım, hayvancılıksa hayvancılık. İşte tutun temizliğinden temizliklerini de yapacaklar. Yatak odalarını da temizleyecekler. Banyo tuvaletlerini de temizleyecekler. Ama elbette burada temizlik. Ama onlara onu hissettireceğiz. Burası evinizdir. Evinizi nasıl temizlerseniz, bahçenize nasıl bakarsanız. Hizmet verecek olanların kendi sağlıkları ve motivasyonlarını da düşünerek hep liftler aldık. Yani Türkçesine dönünce o
Kaldıraç özel sonuç itibariyle bu bireyler engelli olduğu için bazı hareketleri çok zordur. Belki oturma pozisyonuna gelmeleri, yatmaları, yataktan kaldırılmaları güç ister ve bakıcılarımızın bel sağlığını, omurga sağlığını korumak için özel kaldıraç sistemleri elektronik şekilde banyoya götürülmeleri hiç kimse taşımayacak.
ki bizim mobile banyoda siparişimiz var içerisinde.
Sistemimiz taşıyacak. Tabii özel mobil sistemli banyomuz var hijyen için.
Sırf yani sadece yani burada hem aileler düşünülmüştür, hem engelli bireylerimiz düşünülmüştür, aileleri düşünülmüştür.
Çalışacak herkes.
Çalışanlar da, ben onun için bir müzik sistemi de kurdurdum dışarıda bile. Yani böyle bir tatil köyü havasında, yani burada bir şey değil. Bazı eğitim merkezleri var çok katı disiplinlerle. Biz burası öyle bir yer hayal etmiyoruz biz.
Kasvetli olmayacak yani burası, keyifli olacak, keyifli çalışacak.
Keyifli olacak. Keyifli olacak. Bunun için de çok ciddi eğitimli insanlara ihtiyaç var işte burada. Dış alanlar çok keyifli alanlardır. Çok keyifli alanlar olacak. Dış mobilyalarımız, dış spor aletlerimiz hep onlar da öngörülmüştür.
Engelli parkımız, engellilere yönelik dış parkımız, dış cephe parkımız. Hepsi projelendirilmiştir.
Yatakhanelere buradan geçilecek. Tabii ki hep kartlı sistemde düşünüldü, güvenlik sistemi de onların da altyapısı vardı. Kaldıysa artık altyapıları bilmiyorum. Buradan oraya geçiştir. Bunun üstünde bir eksiğimiz var. Kapatacağız ki yağmur yağarsa yağmur altında geçilmesin.
Burası da çok keyifli bir alan olacak onlar için. Bir de mutfağı göstermek isterim size, mutfak kısmını. Burada bir separatör olacak. Farklı mobilyalarımız, buzluklarımız, tablo sistemimiz. Hepsini bu yemekhane için düzenlenmiş rotasyon için. Ve bu alanda dediğim gibi doğum günü, nişan, her türlü şey süslenip bu bölge gelir getirici faaliyetler yapılabilir burada. Çünkü bir parti 200 kişinin, 300 kişinin ağırlanabileceği bir şekilde de bir mutfak dizayn edilmiştir. Burası yemek salonlarıdır. Mutfağı da göstereyim size. Tamamen endüstriyel bir mutfak ve tamamen çelik ve HACCP kurallarına göre dizayn edilmiştir. Ne acıdır ki buradaki kablolar, elektrik kutusundan da kablolar çalınmıştır. Yani ne var ne yok hepsini söktüler. Davlumbazımız, ocaklarımız, burası hazırlık bölgesidir. Burada da depolama alanlarımız gıda için ve ondan sonra çıkar. Ayrıca da arkadan, yani hiç içeriye girmeden arkadan mal alabilmek için de arkadan ulaşımı vardır mutfağa. Bizim önceliğimiz burasıdır diyeceğim. Bu kadar acı çeken aileler, bu kadar buraya ihtiyaç duyan bireylerin derhal buraya gelmesi lazım. Herkes her hafta sonu yemesi, içmesi, tatili oraya buraya gidebilir. Ama yıllardır burayı bekleyip de bir yaşam evinde, bir tatil köyü gibi yaşayacak olan engellilerimiz ve yıllardır bunu bekleyen ve bunun bilincinde olan engelliler var. Bildiğim Güliz abla ne zaman, Güliz abla ne zaman? Bekleye bekleye daha da kötü, yani hayatlarından bezdiler artık. Çünkü ben onlara derdim işte sen bak işte mutfaktan sorumlu olacaksın, sen bunları yapacaksın. Yani onlar bile heyecan içinde burayı beklerdi. Çünkü eviniz var ya, eviniz, burası onların evi. Birinin hakkı var mı mesela ben sizin evinize gireyim, soyayım, çalayım, edeyim veya ya burası da onların evi. Burası onların evi. Artık kendine gelsin herkes. Yani kendini çok ciddi, çok becerikli sayan her kim varsa yöneticilerden bu ülkeyi bir kendine gelsin. En büyük ayıbınızdır burası.
Ve herkesin borcudur. Biz gönüllüler, platform, dernek, Kaner sponsorluğunda yapıyoruz her şeyi ve yapmaya da devam edeceğiz. Bundan sonra artık ne yapmamız gerekir? İşte bu. Her gün böyle. Elektrik su yok. Şimdi elektrik su olsa bir şekilde gerçekten gene gireceğiz biz. Gönüllüler temizleyeceğiz, edeceğiz, yerleştireceğiz, bir şey yapacağız ama elektrik su da yok. O da bağlanmadı daha.
Zaten her şey çalındı, bağlanamaz şu anda.
Tabii yani o ayrı hikaye artık. Ne kadar umursuz insanlar olduk, ne kadar umursuz, başkalarının dertlerine duyarsız olduk. Bu dert de değil, bu bir gerçek, ihtiyacı olan insanlarımız var. Durmadan işe alma, işe alma giderken orada burada ihtiyacı olan insanlar var. Şu anda da yaklaşık 2 milyondur buranın gideri, personel gideri ve buranın çevrilmesi için. İş donanımı bizde zaten. Yapacağız. Danışmanları da bulup getireceğiz. Her türlü üniversitelerle de işbirliği yapacağız. Buranın iyi yönetilebilmesi için yeniliklerden ve burada yaşayanların refahı için, rehabilitasyonu için. Ama artık yeter. Siz de yapmanız gerekenleri yapın.